Türkiye'nin ilk ve tek 5 yıldızlı takımı Galatasaray kendi evinde ağırladığı Fenerbahçeli yöneticinin sponsoru olduğu ve Fenerbahçe'nin arka bahçe takımlarından olduğunu düşündüğümüz Karagümrük'ü 3-0'lık net bir skorla mağlup etti. Ne oldu canım, beklediniz mi Galatasaray'ın yenilmesini? Bir mucize olur da pilot takımımız Galatasaray'ı yener diye umutlandınız değil mi? Daha çok beklersiniz. Gelelim tartışılan pozisyonlara. Şu pozisyonda Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Marius Du, Davinson Sanchez'in ayağını kırmaya çalıştı. Bir ara lavuğun biri şöyle bir video paylaşmıştı. Madem yenemiyorsunuz en azından sakatlayın, ayaklarını kırın diye. Sanırım Fenerbahçe'nin eski futbolcusu da bunu yapmaya çalıştı ama başaramadı. Ve Galatasaray Barış Alper'in muazzam top sürüşü devamında harika golüyle 1-0 öne geçti. İkinci yarıda Osimhen'e gelen topu uzaklaştırmaya çalışan Karagümrüklü futbolcu kendi kalesine gol attı. Ve maçın son dakikalarında Mauro Icardi sahne aldı ve Galatasaray'ı 3-0 öne geçirecek golü attı. Ve birinci vitesten ikinci vitese atmadan maçı 3-0 tamamladık. Bu arada kaleci Günay'a da bir parantez açmazsak olmaz. Harika bir kurtarış yaptı. Sonuç olarak Galatasaray yine birilerini üzdü, incitti, rencide etti. Ve son olarak da takip etmeden izleyen Galatasaraylılar varsa takip ederseniz sevinirim. Oyun yeni başlıyor. Daha çok eğlenecek. Ha bu arada biz eğleniyoruz. Kudurun.